Evet arkadaşlar, bildiğimiz gibi Bandicam'ın sürümünde sadece on dakikalık video bulabiliyor. O yüzden iki videoyu birden atacağım. Amanın! Amanın! Ne oluyor? Gol mü? iki iki mi? iki iki! iki iki mi? iki iki! üç iki! iki iki mi? Son durum iki iki mi? Bursaspor maçı. üç üç! Kaçır bunu. Gol gol gol! Kaleci kurtardı. Son dakikada kurtardı. Adamsın kaleci. Gol! Beşiktaş öne geçti. Ya bir git. Beşiktaş taraftarları coştu. Gol! altı beş. Düşünemedik. Yukarı gitti. Vay, yedi altı. Ya! Galatasaray'da elendi. Amanın şimdi Fenerbahçe. Arkadaşlar Fener'le Galatasaray'la arkadaşlar yorum yapacak. Oh! Ah! Gol! Gol! Ses kes! Gol! Süper kaleci, süper kaleci. Kaleciyle tarihe geçiyoruz. Bir kaleci şampiyon yapar bir takımı. Arkadaşlar ben on maç oynuyorum yani bunun sonu sonsuza kadar böyle gider ya. Öyle. Sadece on maç. Gol! Gol! üç sıfır. üç sıfır Fener Beşiktaş karşısında eziliyor. dört sıfır. Fener ezildi. Fener dört sıfır yeniliyor. Fener Beşiktaş Fener'i ezdi. Geçti üstünden beş sıfır. beş bir. Bekleyin arkadaşlar.
beş bir. Ne? Kardemir Karabük mü? Ne kadar? Şimdi gideriz Karabük'e yeniliriz. Efendim. Konuşmadım. Bayağı şey ben sonradan duydum belki. Beşiktaş iki oldu. Ya! Süper kaleci. üç bir. Kaleci helal olsun ya. Tolga'm benim. Tolga ya bunu yapma ya. Bize bunu yapma. Yavaşça. Direkt mi? Direkt mi? Eğer Tolga bunu kurtarırsa üç üç. Gol! Gol! S S O bitsin artık yani. Bildiğimiz gibi bu oyunda on maç kazanınca artık da çilesi çıkıyor. Çilesi çıkıyor. Çile çıktı bizimkine. Tebrikler Kardemir Karabük. Tebrikler. No. sekizinci maçta yenildik. Bir tane de beceri oyunu oynayalım. Hazırda on dakika yirmi dakika sürüyor zaten videolar. Hmm, ne oynasak bakalım bakalım. Bir tane de topçu kafalar oynayalım. yirmi beş milyon kez oynanmış. Bence çok. Benim kral oyunları. Oo. Hadi be. Bunda da biraz zaman oynarız. Ne alalım? Tabii ki de. Aha da benim adamım. Eric Cantona. Eric Cantona benim adamım işte. Wayne Rooney Eric Cantona'ya karşı. Aa, oh, oh. Grid Star. Tabii ki de Grid olacak. Ne bekliyorum? Hayır. Fena gol. Ben şimdi bak bak sen şu golü izle. Gol!
dört bir. Eric Cantona çilesini çıkarıyor. beş bir. Biraz kafa topunda çok az biraz iyiyim. Bu iş sadece kafa topu için geçerlidir. Bunu unutmayınız. <laughs> Hayır. Seri bozuldu. Ben bayağı güzel. Hadi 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 yap. Ya. Ya o nasıl gol ya? Gol. Bu kadar. Uf. Video çekiyorum anne ya. Zil çaldı. Anne zil çaldı. Arkadaşlar evet, saçma sapan oyunlar serisini burada bitiriyoruz. Ee, aslında serisini değil videosunu burada bitiriyoruz. Görüşürüz.